Kia Xceed'de bir diğer özellik de normalde bu teybin alt kısımlarında bir ana ekran tuşu yok. Harita, navigasyon, bir yıldız tuşu, arama ve sağa sola gitme, radyo, medya ve setup tuşları var. Ana ekran tuşuna bunu atamak istedim ben. Şu yıldızı. Bunu nasıl yaptık? Ayarlara geldik. Düğme butonuna bastığınızda yıldız diyor. Navigasyon düğme, bireysel düğme, işte mod düğmesi vesaire şeklinde. Şimdi ben burada bireysel düğme navigasyon başa dön şeklinde yapılmış. Ben de bunu başa dön olarak yaptım. Direksiyonda da yapabiliyorsunuz bunu. Direksiyon tuşlarında da e, şu yıldız tuşunu değiştirebiliyorsunuz. Yani hem teypte hem de buradaki tuşları ayrı ayrı iki menüden seçebiliyorsunuz. Ben bunu başa dön olarak yaptım. Yani ana ekrana dön şeklinde. Mesela basıyorum atadığım için buraya dönüyor.